Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Emma ba'd. Fezalike atfen ala ellezî yükezzibu. Bu zalike fezalike ellezî yed'ul yetim ayette geçti ya.
Evet.
O nerenin üzerine atıftır?
Atfen ala atfen ala ala lezine
Atfen ala ellezî yükezzibu üzerine atıftır.
onun üzerine
Peki eraeytellezî yükezzibu biddin dedi ya.
e fazalike.
Dini yalanlayanı gördün mü?
Evet.
İşte fezalike, işte bu ha.
Atfen ala
İmma atfu zatin ala zatin ve sıfetin ala sıfetin.
ya e
Ne demek? Ya zatı zatı üzerine atfetmek ya da sıfatı sıfatı üzerine atfetmek.
sıfatı üzerinde atfet.
Nasıl yani? Şimdi zatı zatın üzerine atfetmek, yani e, yetim, zat yetim, yetimin zat, zatları, zatlarını yal, yalanlamaya atfet veyahut sıfatı, sıfat nedir? Yani din olayını, e, din olayını ve yetim, yetimi azarlama olayını atf yap.
Din oluyor. Dinin üzerinde ya da yetimin üzerinde üzerinde şey yapıyor. Atf yapıyor. Yani zatı üzerinde yetimdir, yetimdir.
Demek ki ya zatı, zat demek yani yetimin zatını atfet ya da o yetimi alal, azarlamayı atfet, o din yalanlama.
Ya da sıfat ya, yalanlama üzerinde.
Yalanlama işi sıfattır.
Sıfat
Ve yekunu cevabı eraeyte ma'zufen. O zaman eraeytenin cevabı nedir?
mahzuf.
Ma'zuftur.
Mahzuf.
Nereden anlıyoruz? Li delaleti ma ba'du aleyhi. Ma ba'du ona delalet ediyor.
Abi kenne vakile akbereni bana haber akbirin bana haber ver.
Kennevkil sanki şöyle deniliyor. Ehbirni ve ma tekulu fi men yukezzibu bil ceza.
Sen ne diyeceksin bana?
Cezayı yalanlayan hakkında ne dersin?
He.
Ve fi men yu'zil yetime, yetime eziyet veren, ve la yut'imul miskine, miskine e, yemek yedirmeyen, teşvik de etmeyene, onun hakkında bana haber ver.
Kolay söylüyorum
Bunun hakkında ne dersin?
He.
En ni'me ma yesna'u veyahut en ni'me ma yusna'u. Yapılan şey iyi mi?
Onları yaptığı şey iyi midir yani?
Yani bunların yaptığı iş iyi mi? İyi olur mu?
Hayır. Yok.
Olmaz.
Olmaz.
Sümme kal ve ondan sonra dedi.
Veylü.
Feveylün lil musallin.
Veylü onlara olsun ki
Namaz kılanlara azap olsun, yazıklar olsun. Yani ey iza ulime ennehu musiun. Bilindi ki bunlar kötü insanlardır.
insanlardır.
O zaman feveylün lil musallin. Namaz kılanlara yazıklar olsun.
Veylü, veylü onlara veylü
Ama ala mana feveylün lehum.
onlara olsun.
Buradaki lil musallinenin yerine demiri kullanmadı.
Evet.
Zat, zat yani e, sıfatı kullandı.
Zatı kullanıyor. Sıfat kullanıyor, zat kullanmadı.
Ha, bak illa ennehu veda'a sıfatehum, onların sıfatını koydu.
Evet. Evet.
Yani salatı koydu.
Lazım.
Mevdi'a demirim, demirin yerine.
Ahum.
Yani burada aslında e, Zemahşeri çok güzel bir tespit yapmıştır. Çok güzel bir anlam verdi. Yani bu dini yalanlayanlar, bu yetime bakmayanlar, ona eziyet edenler, bunlar artı namaz da kılıyorlar.
Bu, bu, bu yaptığı şekilde namazı da kılıyorlar.
Evet. Bak şimdi şimdi eğer deseydi feveys, bak feveylün lehum, onlara yazık olsun, yazıklar olsun. Burada biraz e, şey gözükmüyor. Yani fazla bir e, fazla bir e, mübalağa veyahut bir e, ne diyeyim e, korkut kınanma fazla şeyi gözükmüyor.
Yani bir bir kanama, kana, kanama gözükmüyor.
Ama feveylün lil musa, Cenab-ı Allah bunu kullandı.
Ee,
Bak işte bu sıfatla beraber namaz kılıyorlar.
namaz kılıyorlar yani. Veil onlara olsun yani.
Bak li'ennehum, sanki onlar kanu ma'at tekzibi ve ma udife ileyhim.
Evet. O şekilde onlara ve
Bak yalanlama ve onlara idafe edilen şey, yani işte e, yetimi azan vesaire.
evet.
Sahine ani salat, salattan gafildirler.
Burada
Muraine, riyakardırlar, riyakarlık gösteriyorlar.
felaket gösteriyor gösteriyorlar.
Gayre müzekkine emvalehum, ve mallarını da tezkiye etmiyorlar, temizlemiyorlar, zekatlarını da vermiyorlar.
Zekat etmiyorlar, temizlemiyorlar, vermiyorlar.
İşte bunlar böyle kötü insanlardır.
İnsanlar yani.
Fe in kulte desen, eğer sen desen, keyfe cealtel musalline kaimen mekamed demiri lezi yükezzibu, sen nasıl musallineyi kaimen mekamed demiri, demiri yerine koydun, ellezi o demir ki yükezzibudakidir.
E, sen kezibudedir. Kezibudedir.
E ve ve o yükezzibu da vahidu müfreddir.
Evet. Müfrettir.
Musallin çoğuldur.
Çoğuldur. O da müfrettir.
Sen nasıl ha nasıl bunu o çoğulu tekil yerine koydun?
Bugün manahu el cem'u.
Kultu. Manahu el cem'u. O yükezzibunun yükezzibu ne kadar lafzı müfred ise de ama mana cemet tekzib burada herkes giriyor.
Mana, ne kadar, ne kadar lafzdan şeyse manası cam, manası cemadir yani.
Kim bu sıfatları taşıyorsa hepsi bundadır.
Herkes biliyor. Giriyor, giriyor. Cemadir yani. Cema almış.
Li'ennel murade bi murad o yükezzibuna el cinsu cinstir.
Cins. Cinstir yani.
Fe in kulte desen eyyü ferkin beyne kavli an salatihim ve beyne kavlike fi salatihim.
Bir farkı
Fark nedir?
bir anla gelmiş, fiile gelmiş.
Şimdi Cenab-ı Allah an salatihim demiş.
Tabi.
Fi salatihim demiş.
Demiş.
Namazlarında dememiş.
Demek namazından şey olanlar.
Bak namazında değil de namazlarından demiş.
Namazlarından demiş.
Şimdi farklıdır ha.
Tabi tabi farklı da namazın içinde değil, namazındandır.
Bak namazında namazından kullanmış.
Kullanmış.
Diyor ki kultu mana an Ha, an manası ennehum sahuna.
Sahune.
Onlar onlar sahundurlar, gafildirler, uzak duruyorlar.
Bak. Evet.
Anha o namazlarından sehve terkin leha ve kıllete iltifatin ileyha.
Sehev. Hem terk ediyor hem iltifat vermiyorlar.
Yani burada burada an salatim derken burada namazlarından terk ve önemsememe sehvi vardır.
O şehvi vardır.
Yani hem terk ediyorlar hem de önemsemiyorlar, önem vermiyorlar.
Önem, önemsemiyor, önem vermiyorlar. Yani. O seh anlamı önemdir yani. Önem vermiyorlar.
Ha, ve zalike fiilul munafikin, bu münafıkların uygulamasıdır, fiilidir.
Evet. Evet.
Vel fiskati şatari minel müslimin, Müslümanlardan şatar hileli günahkarın, günahkarların işidir.
İşleri, işleridir yani.
Müslüman olup da hileli günahkarların ve münafıkların fiilidir bu.
Bu böyle
Ama ve mana fi ise enne sehve ya'terihim, bak sev onları kapsıyor.
Neyin manası? Açıyor.
Fiha namazda bir vesvesi şeytanin, şeytan vesvesesi onları kapsıyor.
Şeytanı
Ev hadisin nefsin ve kendi düşünceleri, kendi e, kuruntuları onları vesveseye düşürüyor.
düşünceleri onları vesveseye düşüyor.
Ve zalike la yekadu yahlu minhu müslimun.
Hali değildir. Yahlu. Evet.
Ve zalike la yekadu yahlu minhu müslimun. Hiçbir Müslüman bundan hali değil.
Hiçbir Müslüman onda hali değil. Herkeste vardır yani.
Herkes de bu oluşur.
Oluşuyor yani.
Ve kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekau lehu sev fi salati.
Evet.
Peygamberde, Peygamberimiz de namazında bu sev onda vakı olmuştur.
Evet.
Fadlan an gayri. Nasıl gayrde olmasın ki?
Onda olduğu halde babası
Hah. Eğer onda olmuşsa gayrde nasıl olmasın ki?
tarih öyle olur.
Ya olacak.
Olur.
Demek ki herkes namazında sev yapabilir.
Ayrı.
Evet, o düşünceler, o fikirler.
Fi salatim getirmiştir ayrı.
Aa, ama ama an, an salatin gibi değildir.
O an salatim o münafıklar o şeyler ki değildir tabi. O ayrıdır yani.
Ve min semme bundan dolayıdır ki esbetel fukahâ'u bâbe sucûdü sehvi fi kutubihim.
Tespit etmişler.
Evet, hani müçtehidlerimiz, alimlerimiz, fukaha kendi kitaplarında fıkıh bölümlerinde ne yapmışlar? Sev secdesi bölümünü oluşturmuşlar, getirmişler. Tamam.
Evet.
Demek ki bu sev olacak ki olmuş, onlar da bu konuyu ele almışlar.
Ele almışlar.
Ve an Enes radıyallahu anh, ondan gelen rivayette Elhamdülillahi ala ellem yekul fi salatihim. Bak diyor ki evet Allah'a hamd olsun ki Allah ne demiş?
Evet. Ne demek ne de fi saati söylemişler.
Demem, dememiş fi salatihim, an salatihim demiş.
Eğer olsaydı hiç kurtuluşu yok yani.
Eğer fi salatihim deseydi hiç kimsenin kurtuluşu olmazdı. Onun için Allah hamd etmiş bu konuda.
Tabi tabi Allah an demiştir yani.
Fi, fi dememiş, an demiş. Ve kare İbn Mes'ud lahun. Sahun yerine yani alaycı.
Allah'ın demiş.
Lahun demek namazlarla alay ediyorlar.
Alay alay ediyorlar.
Fe in kulte demek ki o rivayette o okuyuş da vardır ha.
Evet.
İbn Mes'ud öyle okumuş.
Hmm.
Fe in kulte desen ma ma'nel muraat.
Ne mara
Muraat ne demek?
nedir? Evet.
Gösteriş nedir?
Nedir?
Bu muraat kultu diyorum ki hiye mufaaletun minel iraati. Mufaale vezinde olup iraeden, iraat mastarından türenmiştir.
İrade irade türemiştir.
Muraat iraat mastarından mufaal babıdır.
Gelmiştir. Evet.
لِأَنَّ الْمُرَائِي riyakar insan yeren nase amelehu.
İnsan onun amelini görsün.
Ha, gösteriyor amelini insanlara.
Tabi insan onun amelini görsün, amelehu.
Yeren nase insanlara gösteriyor. Neyi gösteriyor? Vehum onlar da yurunehu es-sena aleyhi vel icabe bihi.
Acı kalıyorlar ona,
Yurunehu. Onlar da ne yapıyorlar? Onlar da ona övgüler gösterirler.
güle gösteriyor.
Vehum yurunehu sena aleyhi. Ona övgüler gösteriyorlar.
Ve acayip acı
Vel icabe bihi. Onu acayipte bırakıyorlar. Yani onu o, o gösteriyor, o da onlara iltifatlar yağdırıyorlar.
sıfatlar yağıyorlar.
Ve la yekunur raculu muraiyen. Racül kişi riyakar sayılmaz.
Sayılmaz.
Bi izharil ameli salih in kâne farideten. Eğer salih ameli ki farz ise farzda riayet, e, riyakarlık edilmez.
Ekber tabi. Farsa rahat ederse edilmez yani.
Demek ki bir insan diyelim farz namazını kılıyorsa, bu o farz namazlarında biraz dikkatli kılıyorsa bu farz namazda riya olmaz.
Evet. Veya olmaz.
Demek ki farz dışındaki diğer şeylerde riya olur.
Bazı şeylerden olur.
Femin hakkil faraidi, bak farzların hakkı odur ki el-i'lanu biha, onu ilan etmek ve teşhir, evet.
Ve teşhiru biha, ve teşhiruha
Demek ki femin hakkil faraidi el-i'lanu biha ve teşhiruha, yaymaktır. Teşhir yaymak.
yaymak. Parayı, o farzları yaymak.
İşte e, farzların hakkı böyledir.
Ve kavli aleyhisselatü vesselam.
Nereden anlıyoruz? Li kavlihi aleyhissalatu vesselam ve la gummete fi faraide, pardon fi faraidillah.
Faraidillah
Allah'ın farzlarında gösteriş yoktur. Olmaz.
olmaz.
Gumme gösteriş.
Evet. Ve alam İslam.
Li'enneha, çünkü o farz a'lamul İslam, İslam'ın alamı, alemidir.
İslam'ın alam.
İslam'ın alemidir, bayrağıdır.
Evet.
Ve şairu'd din, dinin şiarıdır.
Şiarıdır.
Hem de ve li'enne tarikaha, evet bu farzı terk, terk eden yestahikku zemme vel mekte, o zemme ve kınanmaya, mekt aynı anlam, kınanmaya, kınanmaya hak ediyor, müstahak oluyor.
Hem ve li'enne ve li'enne bunu terk eden azabı tanımaya hakkı
Fevecebe imatuhu et-tühmete, fevecebe imametu tühmeti, T var mı sende?
bilizhar. İmate imate yok tek noktasına imate o e, atmaktır.
İmatetu. O noktadır. Gerçi gözüküyor. İmatet atmaktır. Yani fevecebe imametu tühmeti bil izar.
Vaciptir o töhmeti ataya bilizhar.
Ha, o yani o zan, o zannı atmak için zahiri za, açığa vurması lazım.
Şey olarak, zahiri olarak zahiri olarak gerek ona
Anlaşıldı mı?
evet.
Yani eğer bir insan namaz zahiren farzları kılmadığı zaman şöyle bir töhmet olur. Demek ki bu adam namazsızdır. Ama o adam açığa kılması gerekir ki o töhmeti ortadan kaldırsın.
Kaldırmak.
Ve tetevvu'an ve
Bu farzdır. Ve in kâne tetevvu'u salih amel eğer tetevvu ise fehakkû en yehfâ hakkı gizlemesidir.
evet. Gizli kılar.
Li'enne şenu hal mimma la yulamu biterki.
Yani
Çünkü onu onu terk eden kınanmaz.
terk ederse kınanmaz.
Ve la evet. Ve la ve la tühmete fi.
Ve la tühmete fi. Töhmet de orada yok.
Evet, onda töhmet de yok. Öyle bir yani bir zan zan oluşacak da yoktur.
Evet.
Çünkü sünnette zan oluşmuyor.
Konuşmuyor.
Fe in eğer ezharahu, eğer o sünneti o sünneti zahir ederse halkonu kasiden li ihtidai bir başka olsa ona tabi olsun.
Kastı zahir ediyorsa kâne cemile.
Bu niyetle yapıyorsa bu güzeldir.
Kâne cemile. Güzel.
Kane cemila.
Güzeldir yani. Ve innema riya, ey riya içinse
Ve inneme riya, riya nerede olur? En yaksude bil izhari, açığa vuruyor.
e,
Kastı amacı şudur ki en te'rahul a'yunu, göz onu görsün.
terahul ayun, evet. Onu görsün yani.
Feyüşne aleyh bis sala, onu iyilikle ansınlar diye böyle bir niyeti varsa o zaman bu riyadır.
Riyadır. Bunu övgü, övgüye şey yapsınlar.
Heh. Ve an ba'dihim, bazılarından gelen rivayete göre ennehu aleyhissalatu vesselam ra'a raculen fil mescidi, Peygamber aleyhisselam mescide birini gördü. Kad secede secdete şükri.
Evet.
Şükür secdesini yaptı ve etala ve çok uzattı.
Vatala. Uzattı. Uzattı.
Fekale aleyhissalatu vesselam dedi ki ma ahsene haza lev kâne fi beytike. Kendi evinde evinde yapmış olsaydı ne güzel olurdu.
Keşke sen evinde yapsaydı. Ne güzel olurdu. Ve innema kâle hâzâ, evet, li'ennehu
Ve innema kâle haza, bunu söylemiştir ki li'ennehu aleyhissalatu vesselam tevesseme sezdi fihi, evet o, o, o şükür secdesinde er riya ve sum'ate, ondan riya ve şöhreti sezdi, sezdi.
mesela sezdi. Sezdi.
Dolayısıyla Peygamber bu sözü söyledi.
Evinde kılması da içiydi yani.
Niye söyledi? Ala en en ala enne içtinaber riyayı, gerçekten riyadan sakınmak sa'bun, zordur.
Şina ve riya. Evet. Zordur.
İlla zor gelmez. Alel murtadine bil ihlas. İhlası kabul olunmuş kişiler hariç.
Hayır. Onlar yapmazlar.
Yani ihlası kabul olmuş, muhlis olan insanlarda bu riya evet zor değildir.
Riya yapmazlar. Şey yap.
Yani sakınması zor değil. Onlar kendi koruyabilirler.
Sakındırabiliyorlar kendilerini.
Ve min seme, bundan dolayıdır ki Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Er-riyâ'u ehfa min debibin nemleti sevdâi. Dedi ki riya ehfa, daha gizlidir.
Daha gizlidir.
Min debibin nemleti sevdâ, sevda siyah.
Siyah.
Siyah karıncanın adımı. Debib adım. Yani riya siyah, siyah karıncanın adımından daha hafiftir.
Karıncanın aleminden daha daha hafidir.
Fi leyletil mazlameti, karanlık bir gecede, alel meshis esved ve simsiyah bir taşta.
Gece, gece karanlıkta. Alamet esved.
Yani simsiyah bir taşta, karanlık bir gecede siyah bir karıncanın adımından riya daha gizlidir.
Karıncanın yürümesi daha gizlidir.
Yani riya o kadar hafidir ki insan hiç fark etmeden ortaya çıkabilir.
El maun ne demek? Hani ve yemne'un el maun. Onlar maunu ne yapıyorlar? Engelliyorlar.
Zekat veriyor.
Alıkoyuyorlar. Maun nedir? Ez zekatu. Yani zekatını vermiyorlar. Engel oluyorlar zekat vermeye.
Engel oluyor.
Kâle ra'i, ra'i demiş ki kavmun alel İslami lemma yemne'u ma'unehum ve yudayyi'u tehlila. İslam üzeridir kavm. Yani hüm burada bu e, yani hüm hasre gitmiş. Yani hüm sabitune alel İslami.
Onlar sabit olmuş İslam'ın üzerine.
Onlar İslam üzeridirler ki lemma yemne'u ma'unehum, zekatlarını engellemediklerinde ve yudayyu tehlile, tehlili terk etmediklerinde.
Evet.
Namaz, tehlil burada namazdır çünkü namazda da tehlil la ilahe illallah var. Onlar namazı ve zekatı terk etmediği müddetçe onlar İslam üzeridirler. İşte burada maun zekat demek. Ve an İbn Mes'ud, İbn Mes'ud'dan gelen rivayete göre ma yeteavenu ma yeteav ma yete yeteavenu fil adeti, ma o şey ki ma o şey ki yeteavenu fil adeti, adetinde yani komşuluk komşuluk adetinde yaptıkları şeydir.
Bir adeti. O yardımlaşma. Yardım. Hakkı
O nedir?
cidden
Minel fesi baltadır, vel kideri tenceredir, ve delvi kovadır, vel mikdahati çakmaktır.
balta vel kadri tenceredir. Ovadır. Evet.
Miktaha.
Yani
Yani kendi aralarında bunları sık sık birbirlerine ver, veriyorlar. İşte maun budur.
görüyorlar böyle. Bazı öyle demiş ya İbn Mesud.
Ve nahvuya benzerisi. Ve an Ayşe'te, Hazreti Ayşe'den gelen rivayet ki nedir bu maun?
El ma'u vel naru vel milhu
El ma'u ve naru vel milhu. Su, ateş ve tuzdur. Bunlar hep aralarında yapıyorlar.
yapılıyor.
Ve kad yekunu men'u hazil eşya, bu eşyaları engellemek, birbirinden vermemek bu mahzuren sıkıntılıdır. Fi şeriatı, şeriatta sıkıntılıdır.
Bir şeyler. İze istiaret isti'ire.
İza üst iza üstü'iret an an, an ittirarin, darureten istenildiği zaman, yani zarureten ihtiyaç halinde komşular birbirlerinden bu tür şeyleri istediği zaman bu eğer verilmezse, engellense bu nedir?
Evet. Zeytini evet. Kabihat.
Bu kabih bir şeydir.
Evet.
Tamam. E şey bu e, e, bu işte bu maundur.
Ve kabiha bu bu maundur.
Ve emne maundur.
Bu maun o gitti.
Ha.
Ve kabiha
Yani bu, bu, bu tür şeyler mecburidir. İnsan yapabiliyor.
kendi aralarında yapabiliyor yani.
Ha. Ama ve kabihan fil muruvveti, erkeklikte, muruvvette kötüdür ki fi gayri hali darureti. Yani zaruret olmaksızın bu tür şeyler istemek de kötüdür.
Zarar olmadan tabii.
Bak, zaruret olmaksızın ateştir, miladır, şudur, budur istemek kötüdür.
Kötüdür yani. Tabii.
Ama eğer ihtiyaç duyulursa bunu vermemek de kötüdür.
Yani kötü tabii.
An Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem men kara'a surete Eraeyte, kim Eraeyte suresini okusa gafarallahu lehu, Allah onu affetmiştir.
Arkadaş surete Gafarallah.
İn kâne lizzekati müeddiyen, o zekatı verdiği müddetçe.
Meviyen.
E, o o yanlış müeddiyendir.
Hı?
Tamam. Muiyen demiş, mü'yen demiş.
Bu Yani bu Zekatını eda eder.
Mü'yen yani müeddiyen. He. Zekatını verdiği müddetçe. Anlaşıldı mı?
Hmm.
Yeter.
Tamam.
Cezakallahu hayren kesira. Nefakallahu nef'en ekser.